Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle Agario oynayacağız. Biraz ara vermiştik video çekimlerine. Şimdi yeniden video çekmeye başladık. Evet, büyüyoruz gittikçe gitgide. Böyle kaçıncı sırada olduğuna bakabilirsiniz. Ben kırk altıncı sıradayım şu anda. kırk beşe düştüm. Yedim. Şu anda otuz yedinci sıradayım. Evet, yirmi sekizinci sıraya gelmişim. Kaç space atarsa yer. Dedim ben space atarsa yer diye. Olsun, ben bir kere daha oynayayım bakayım. Bilgisayarlarda daha rahat oynanıyor. Telefonlarda biraz donma yaptığı için Android'lerde. Ha, bölündü. Hoppa. yedi ve onuncu sıraya düştüm. sekizinci sıradayım. Evet. Gayet iyi gidiyorum. Tabi yemezlerse. Yemezsin. Yemeyeceksin. İzin vermeyeceğim. Birleşeceğim şimdi. Hoba, birleştim. İyi oldu.
Bu beni yer. Gel bakalım sen buraya. Lay lay la. Hoppa, yedim. Ve yedinci sıradayım, evet. Eh, o beni yedi. on altıncı sıraya düştüm. Olamaz. Patlamasam iyiydi. Olamaz, patladım. Ya. Of ya. Şimdi herkes bana doluşacak yemeğe. Tabii bak. Gördünüz. Pat, bir patladın hepsi doluşuyor. O kadar yedinci sıraya kadar gelmiştim ama ya. Ben bir video izleyeyim de para gelsin. on saniye kaldı videomuzun bitmesine. on lira verecek, evet, para olarak. üç, iki, bir ve bitti. Böyle çarpıya basıyoruz. iki yüz yirmi iken iki yüz otuz oldu paramız. İsmimizi de değiştirelim. Yanlış yazdık ismimizi ya. Diğer grup arkadaşlarımla buluşamadığım için ben tek çekiyorum. Onlarla buluştuğumda onlarla birlikte de bir video çekeceğim. Ha, Allah kahretsin, yedi. Ne, ben birinci sıraya gelirsem space atarak yerim hepsini de. Gene de öyle.
Ah! Olmadı. Hayır. Ye beni. Tamam. Hı. Ya. Neyse, ben buradan video izleyebiliyoruz. Videodan izleyeyim ben. iki yüz doksan lira olunca öyle çok kolay level atlama için X P alacağım. Son on saniye kaldı videonun bitimine. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve videomuz bitti. İzledik. iki yüz kırk oluyor. Bir tane daha izleyelim. iki yüz elli olsun, sonra oynarım. <laughs> Şarkı söylüyor. beş, dört, üç, iki, bir ve bitti. Tamam. iki yüz elli liramız oldu. O kadar, o para bana yeter. İstemiyorum. Ben dokuz levelim. Siz de indirip oynarsanız iyi olur. Güzel bir oyun. Ama çok bağımlılık yapıyor. Patladı. Patladı. Evet. Patladı. Yemem lazım onu. Hayır. Yemedim. Beni yemezlerse ben yem yiyerek büyürüm. Burada yem varmış bayağı ya. Oo, yedim. Bravo bana. Hayır. Belki hayır. Hayır. Hayır.
Ya limon ka. Kahretsin. Donma. Hayır. Çok dondu. Kasma yaptı o. O kadar oyun olursa telefonda. yirmi dört gigabayt son iki, bir, bir iki gigabayt kaldı. bir iki gigabayt hafıza kaldı. Şu anda otuz birinci sıradayım. Gelin lan buraya. Oh, patladı. Aman tanrım. Aman tanrım. Amanin. Amanin. Ya. Ben yiyemedim ama ya. Bak şimdi bu beni space atarsa eğer. O ben küçüğüm diye daha space atmasına gerek yok. Bak şimdi. Birbirlerine space'lerler bunlar. Evet, yirmi üçüncü sıradayım. Space atmamalarını istiyorum. Attı bile. Attı. Space attı. Hayır. Space attı. Yedim. Bravo bana. Başardım. Bak bunu da yiyeceğim. Aa! Trolledi. Trolledi. Ya altmışıncı sıraya düştüm. Trolledi beni. Of ya. Niye trollüyorsun muz? Hayır. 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 Oley be. Hayır, yedi. Olamaz.
Evet, bol yem var. Onları yiyeyim. Belki bugün ben buluşurum diğer grup arkadaşlarımla, bir video daha çekeriz. Belki Minecraft çekeriz. Hem geliştirdiğim bir bölüm vardı. Belki onda oynarız.
Beni daha senin oyunu daha çok batırmışsın ortalığı ya. Senin oyunun bitsin diye bekliyorum.
Evet, bu kadardır bu videomuzda arkadaşlar. Bir de videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler dileriz.